8 Mart Kadın Dayanışma Grubu olarak 5 aydır sürdürdüğümüz anket ve alan çalışmasını sonuçlandırmış bulunmaktayız. Bugün sizleri buraya bu verilerin sonuçlarını değerlendirmemizi ve taleplerimizi aktarmak için davet ettik. Anket çalışmamıza Akhisar'ın merkez ve tüm mahallelerinden 3886 kadın birebir katılmıştır. İşçi, ev emekçisi, tarım işçisi, memur, emekli, engelli ve öğrenci kadınlarımızın hepsi farklı alanları temsilen çalışmamızda yer bulmuştur. 8 Mart Kadın Dayanışma Grubu olarak bugüne kadar tüm çalışmamızı, eylem ve etkinliklerimizi kadınlarımızın talep ve önerileri kapsamında şekillendirdik. Bugünden sonra da bu verilerin ışığında önümüzdeki günlerde faaliyetlerimizi planlayacağız. Anketimize katılan, yüreklice bizlere cevap veren Akhisarlı 3886 kadına ve tüm Akhisar'ın emek yüzlü kadınlarına şükranlarımızı sunuyoruz. Sorunun parçasıyız, çözümün de parçası olacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Anketimizin 1 ve 2, 1, 2 ve 3. sorularımızda kadınlarımıza mesleğini, medeni durumlarını ve eğitim durumlarını sormuştuk. Anketimize katılan kadınların 517 tanesi özel sektör, 682 tanesi serbest meslek, 1957 tanesi ev hanımı, 249 tanesi emekli, 244 tanesi öğrenci kadından oluşmaktadır. Kadınlarımızın 2768 tanesi evli, 1117 tanesi bekardır. Kadınlarımızın 1673 tanesi ilkokul mezunu, 1152 tanesi lise, 774 tanesi üniversite, 42 tanesi lisans ve 245 tanesi okuma yazma bilmeyen. Dördüncü sorumuz, yerel idare ve Büyükşehir Belediyesi'nin kadınlarla ilgili çalışma yürüttüğünü düşünüyor musunuz? Kadınlarımızın 785 tanesi evet %20, 3101 tanesi hayır %80'e cevabını vermiştir. Sorumuz, sosyal, kültürel faaliyetlere katılabiliyor musunuz? Kadınlarımızın 1420 tanesi evet %37, 2466 tanesi hayır %63 cevabını vermiştir. Çalışmamızda merkezden uzaklaştıkça hayır cevabı artmaktadır. Sorumuzda kadınların her alanda temsil oranlarının yeterli olduğunu düşünüyor musunuz? Kadınlarımızın 440 tanesi evet, %11, 3145 tanesi hayır, %81, 301 tanesi fikrim yok, %8 cevabını vermişlerdir. Yedinci sorumuzda sizce kadınların en büyük sorunu, kadınlarımızın 3102 tanesi işsizlik ve ekonomik sorunlar %80, 307 tanesi şiddet %8, 216 tanesi eşitsizlik %5, 161 tanesi anlaşılamamak %4, 100 tanesi de diğer, o da %3'e denk geliyor cevabını vermiştir. Sorumuz sizce kadınlar her alanda kendilerini ifade edebiliyorlar mı? Kadınlarımızın 521 tanesi %13 evet, 3365 tanesi hayır %87 cevabını vermişlerdir. Sorumuzun herhangi bir sorun yaşadığınızda ve öneriniz olduğunda nereye başvuracağınızı biliyor musunuz? Kadınlarımızın 1870 tanesi evet %48, 2016 tanesi hayır %52 cevabını vermiştir. Sorumuzda kadınlarla ilgili yapılmış olan yasal düzenlemelerden haberdar mısınız? Kadınlarımızın 1188 tanesi %31 evet, 2698 tanesi %69 hayır cevabını vermişlerdir. Sorumuz bir kadın olarak mahalle ve sokağınızda eksik gördüğünüz ve yapılmasını istediğiniz ilk şey nedir? Kadınlarımızdan 966 kişi temizlik %25, 712 kişi park %18, 601 kişi yeşil alan %15, 340 kişi asfalt %9, 300 kişi güvenlik %8, 242 kişi kaldırım işgali %6, 240 kişi sokak hayvanları %6, 485 kişi %13 diğer cevabını vermişlerdir. Sorumuzda kadın sığınma evi, kadın el emeği pazarları gibi alanların açılmasının kadınlara katkısı olacağını düşünüyor musunuz? 3505 tanesi evet %90, 191 tanesi hayır %5, 190 tanesi fikrim yok %5 cevaplarını vermişlerdir. Taleplerimiz ve değerlendirmelerimiz. Kadın danışma merkezleri açılsın. Kadın danışma merkezi 7 gün 24 saat danışmanlık hizmeti verecek. Toplum içerisinde kadının önemi, kadının sorunlarla başa çıkabilmesi ve sorunların farkında olabilmesini sağlayacak merkezde özellikle taciz, tecavüz, şiddet mağduru kadınlara psikolog, sosyolog ve avukat desteği, çocuğu olan kadınlara pedagog desteği ve engelli kadınlara psikolojik danışmanlık hizmetleri sunulmalıdır. Hedef önce ilçemizde sonra tüm Türkiye'de kadın danışma merkezlerinin açılmasını sağlamaktır.
Yerel ve büyükşehir idarecilerini duyarlı olmaya ve göreve çağırıyoruz. Kadın el emeği pazarı kurulsun. Kadınlarımızın %90'ına yakınının talep ettiği ve kadın el emeğinin ekonomik alana katılmasını sağlayacak, ev ekonomisine destek olacak bu alanların oluşturulması mücadelesi en önemli hedeflerimizdendir. Kadınlarımıza meslek edindirme kursları açılsın. Kadınlarımızın bu kurslar aracılığıyla sosyalleşmesinin sağlanması, özellikle kent merkezi dışında mahallelerdeki kadınların kentimize ve ekonomiye entegrasyonunun sağlanması temel hedefimizdir. Tarım emekçisi ve ev emekçisi kadınlar sosyal güvenceye kavuşturulsun. Kentimizde yoğun olarak çalışan tarım emekçisi kadınların geleceğe güvenle bakmasını sağlamak, ev emekçisi kadınların gelecek nesillere güvenle yetiştirilmesini sağlamak hedeflerimizdendir. Sosyal, kültürel ve diğer faaliyetler tüm mahallelere ulaştırılsın. Çalışmamızda sosyal kültürel faaliyetlerin merkez mahalleler dışında mahallelere ulaştırılamadığını tespit etmiş olup yerel idareyi ve tüm STK'lıları duyarlı olmaya davet ediyoruz. Kadınlarımızın temsil oranlarının arttırılması önceliğimizdir. Temsil oranlarının arttırılması için yerel idareler, partiler, sendikalar, odalar, dernekler, tüm sivil toplum örgütlerinin özendirici kararlar almasını talep ediyoruz. Tüm kadınlarımızı örgütlü toplumun gereği olan sivil toplum kuruluşlarına üye olmaya, yönetici pozisyonlarda sorumluluk almaya çağırıyoruz. Mağdur durumda olan engelli, çalışan, çocuklu kadınlarımız için sosyal merkezler açılmalıdır. Tüm bu taleplerimizin gerçekleştirmemiz için Akhisarlı tüm emekçi kadınlar, bizim birbirimize ihtiyacımız var. Ve dizlerimizin üzerinden ayağa kalkma vaktidir artık. Saygılarımızla 8 Mart Kadın Dayanışma Grubu.